Afrika Ticaret Merkezleri Kurucusu Utku Bengisu geliyor.
Afrika'da Türk ihracatçısına açılan yeni kapılar. Hangi ülkeler fırsatlarla dolu? Kadın girişimciler Afrika pazarında nasıl yol almalı? Kültürel ve ticari farklar neler? Doğru strateji nasıl belirlenir? Afrika kıtası Türk firmaları için neden vazgeçilmez hale geldi? Sahadan gerçek deneyimler, kritik ipuçları ve başarıya götüren yollar. Hepsi ve daha fazlasını Afrika Ticaret Merkezleri kurucusu Utku Bengisu, Nilüfer zamanında anlatıyor. Şimdi.
Utku Bey, stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi yayınlar olsun.
Evet, e, gerek titrinizde yani ünvanınızda da Afrika'yı çok duyduk. Bütün tanıtımımız boyunca da izleyicilerimiz duydular. Sizi Afrika bölgesine iten, oraya, orayla ilgilenmenizi sağlayan ne oldu en başta?
Yani aslında bundan yirmi iki yıl önce üniversitedeyken e, Türkiye'nin geleceğinde Türk gençleri nasıl rol oynamalı? Yeni fırsatlar nasıl yaratmalıyız? Bugün iki bin üç yılıydı. Bugün konuşmadığımız neyi konuşacağız?
Hı hı.
E, yirmi, iki bin yirmi üçte Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında neyi konuşacağızı e, bir kulüp kurmuştuk. O kulüpte her hafta pazartesi günleri tartışıyorduk. Türk Fikir Otağı demiştik bunun adına. Her hafta mimarlık, ben endüstri mühendisi, mimarlık öğrencileri, makine mühendisliği öğrencileri, çevre mühendisliği öğrencileri Türkiye'nin geleceğine ilişkin bir takım çıkarımlarda bulunmaya çalışıyorduk.
Aa, ne güzel. Hı hı. Hı hı hı.
O dönem hem lojistik operasyon hem Türkiye'nin jeopolitik önemi, açıkça söylemek gerekirse bizi acaba niye Afrika ile ilgilenmeyelim'e getirdi. Tam da o yıllardan sonra iki bin dört iki bin beşten sonra Türkiye'nin bir Afrika açılımı başladı.
Hı hı.
Yani biz o açılımdan iki sene önce bir makale yayınlamıştık. Türkiye Afrika'ya açılmalı diye. iki bin beş yılında da Türkiye Afrika yılı ilan etti. Ee, öyle bir Anadolu'da yaktığımız, bir Taşra Üniversitesi'nde yaktığımız bir işaret fişeğiydi bu. Yıllar içerisinde çeşitli fuar şirketlerinde çalıştım mezun olduktan sonra ama iki bin on iki yılında kendi fuar şirketimi kurmak nasip oldu. O saatten sonra da ilk uçak biletimi alıp Etiyopya'ya doğru yola çıktım.
Oo.
Evet, yani acaba yüz yirmi, o zaman nüfus yüz yirmi milyondu. Geçen ay açıklanan rakamlara göre de nüfusu yüz otuz beş milyon Etiyopya'nın. O zaman dedim ki ya bu yüz yirmi milyonluk ülkeyle bizim niye ticaret hacmimiz bu kadar düşük? Bunlar bir şey yemiyor mu? Bir şey giymiyorlar mı? Yani bunların bir evlerinde bir, bir mobilyası yok mu?
Temel ihtiyaçları bile yeterli değil mi? Evet.
Yani kozmetik almıyorlar mı? Gidince gördüm ki evet, bu ihtiyaçları var ama bu ihtiyaçlarını farklı ülkelerden karşılıyorlar. Farklı kaynaklardan karşılıyorlar. O zaman da e, kendime bir prensip edindim. Türkiye'deki özellikle küçük ve orta ölçekli işletmelerle Afrika'daki küçük ve orta ölçekli işletmeler açısından bir birliktelik sağlanabilir mi?
Hı hı.
Buradan bir ihracat, bir ticaret, bir yatırım, bir işbirliği hikayesi olabilir mi? Bir Anadolu'da ikinci bir işaret fişeği yakabilir miyiz diye yolculuk başladı. Bugüne kadar elli dört Afrika ülkesi var toplamda kıtada.
Hı hı.
kırk sekizine ayak bastım. kırk sekizini gezdim.
Pazar analizleri yaptım. Türkiye ne satabilir? Hangi pazarlarda, hangi bölgelerde neyi pazarlasak sonuç alabiliriz? Ona ilişkin çıkarımlarda bulundum ve çeşitli organizasyonlar yaptım. Yani en son geçen on gün önce yaptığımız, Etiyopya'da yaptığımız organizasyon şirketimizin yapmış olduğu seksen üçüncü Afrika operasyonuydu. seksen üç tane Afrika'da iş forumu düzenledik. Türk İş Forumu düzenledik.
İlgi gördü ki sürdürülebilir oldu, değil mi?
Tabii kesinlikle. Yani sürdürülebilirlik zaten şu anda kesin konuştuğumuz kavramlardan biri. İhracatta da, uluslararası ticarette de sürdürülebilirlik kavramı var. Ben hep şunu söylemek istiyorum. Karşıma bir KOBİ geliyor.
Hı hı.
E, ekonominin durumu malum. Makroekonomik değer, de, değerler hepimizin e, malumu. Ne yapacağız diye bekleyip duruyor. Ben de diyorum ki ya kendinizi bu fırtınalı günlerde de sakin günlere hazırlayacak bir iş planınızın olması lazım. Bir kozmetik üreticisi ne yapacak ki kendisini önümüzdeki yıllarda markasını genişletmek için bir çalışma yapacak.
Hı hı.
Yani hedefin Avrupa mı? Amerika mı? E-ticaret mi? E-ihracat mı? Orta Doğu piyasası mı? Afrika piyasası mı? Orta Asya piyasası mı? Sen nerede büyümek istiyorsun? Nasıl büyümek istiyorsun diye konuşuyorum. Önce mevzuyu Afrika olarak açmıyorum. Diyorum ki ben Afrika uzmanıyım.
Hı hı.
Ama bakalım senin bu kıtayla ilgili bir gönlün var mı? Çünkü ben uçağa biniyorum. sekiz buçuk saat, dokuz saat uçuyorum.
Evet, bu bile büyük bir fedakarlık.
Gecenin bir yarısı Sierra Leone'ye iniyorum, bir adaya iniyorum. Ondan sonra bir de feribotla elli beş dakika şehir merkezine feribot yolculuğu yapıyorum Afrika'da. Bu bana garip gelmiyor artık.
Hı hı.
Senin için garip gelecek mi bu operasyon? Yani sen Bulgaristan'a gidip, Makedonya'ya gidip, Gürcistan'a gidip ben yurt dışına çıktım mı diyorsun?
<chuckles> Aha.
Yoksa gerçekten indiğin zaman etrafını üç yüz tane üç yüz tane Afrikalı çocuk sardığı zaman ne hissedeceksin?
Her şey mi değişiyor, değil mi? Kültür. Hı hı.
Bu sonuçta şöyle bir durum. Ee, burası elli dört tane ülke, bir buçuk milyarda nüfusa sahip. Şimdi Nilüfer Hanım şöyle düşünmek lazım. Biz ticaretimizi hep Avrupa'yla büyütmüşüz, Orta Asya'yla büyütmeye çalışmışız ve e, biraz da Orta Doğu'yla büyütmeye çalışmışız.
Hı hı.
Türkiye'nin ihracat haritası belli. Yani bizi izleyen kitleyi de düşünerek ona göre daha basit bir anlatımla anlatmaya çalışıyorum. Şu anda bu Avrupa hem yavaşlıyor hem de yaşlanıyor.
Evet.
Buradan bize büyük bir gelecek çıkar mı? Bunu bilmiyorum. Bir de ölçek ekonomisi var. Yani bizim on beş işçiyle çalışan, on iki kişiyle çalışan, yirmi beş kişiyle çalışan bir atölye kendisini Almanya pazarında nasıl kurgulayabilir?
Hı hı.
Buna finansman yaratabilecek mi? Buna uygun bir kültür yaratabilecek mi?
Hukuki şartları karşılayabilecek mi?
Yani hep söylüyorum, şimdi herkesin ağzında bir Amerika var ama diyorum ki yani dil olarak söylemiyorum. Ya Amerikancanız nasıl? Yani orada dönen ekosistemle siz nasıl birbirinize uyum, uyum sağlayacaksınız?
Hı hı.
Bir bu konuda bir kültür birlikteliğiniz var mı? Bir de jeopolitik gelişmeler bizi etkileyebilir. Dolayısıyla biz Afrika ile ilişkilerde Türkiye'de bir fırsat penceresi gördük. Neden gördük? İşte baktık ki Tekirdağ'da bir yapı market bizimle beraber yolculuğa çıktı, etkinliklerimize katıldı.
Hı hı.
üç ay içerisinde daha önce hiç görmedi, hiç gitmediği dört ülkeden üç yüz bin dolarlık sipariş aldı.
Bu parayı aldı.
Hı hı.
Nakit olarak aldı. Veya İstanbul'da Maltepe'de bir başka bir mağaza, bir vitrifiye mağazası Gana'dan bir kere Gana'ya giderek bir sipariş almayı başardı.
Evet. Hı hı.
Dedik ki demek ki ne var? Burada bir ihtiyaç var.
Evet, bir potansiyel var, yüksek bir potansiyel.
Çünkü neden? E şimdi biz bugün çıksak Türkiye'de mobilyacı çok olduğu için bu fabrikayı beğenmesek bir başka fabrikanın malına talip olabiliriz.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ama Afrika'da böyle mi? O kadar mobilya fabrikası var mı? Yok. O kadar üretim var mı?
Yok, evet.
Yok. İnsanlar oturacak mı? Evet. Yaşıyorlar mı? Bir buçuk milyar insan var. iki bin elli yılında da bu nüfus iki buçuk milyara evrilecek, dönüşecek, artacak.
Hı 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 hı.
E bu insanlar kozmetiğe ihtiyaç duymayacak, tekstile ihtiyaç duymayacak mı? Bakın sadece otuz yılda hem McKinsey tarafı, hem merkez, yani I M F tarafı, hem de Dünya Bankası tarafının raporlarını inceliyorum sık sık.
Hı hı.
iki bin otuz yılına, iki bin yirmi beş ile iki bin elli beş arası bu otuz yıllık periyotta üç yüz elli milyon orta sınıf yeni bir ekonomi yaratılacağını söylüyorlar Afrika'da.
Hı hı.
Yeni üç yüz elli milyon müşteri. Bu üç yüz elli milyon müşteri dört buçuk Türkiye. dört buçuk Türkiye gıdaya ihtiyaç duyuyor mu? Tekstile, kozmete, inşaat malzemesine ihtiyaç duyacak.
Hı hı.
Medikal malzemeye ihtiyaç duyacak.
Aynen.
Dolayısıyla şimdiden hazırlık yapalım. Ülkemizde okuyan Afrikalı öğrencilerle bir kültür... E, evet.
Evet, kariyer planı yapan gençlerimiz için de bu çok önemli. Çünkü onlar da savruluyorlar şu anda, ne yapacaklarını bilmiyorlar.
Çok önemli.
E, Yurt dışı olsa nereye gideceğiz diyorlar. Belki yüz kişiye sorsak, yüz öğrenciye, Afrika hiçbirinin öngörüsünde veya vizyonunda yoktur diye düşünüyorum.
Ya ama işte basamakları üçer üçer çıkabileceğin bir fırsatlar bölgesi.
Hı hı.
Bir tarafta da öyle. Yani kendini hep söylüyorum gençlerle sohbet ederken, ya kendinizi sırf İtalya'da yaşamak, Fransa'da yaşamak veya Amerika'da yaşamak uğruna kendinizi bir pizzacıda hayal etmeyin.
Hı hı.
Yani siz belki bugün Afrikalı bir öğrenciyle kuracağınız yeni bir girişimle, bir ihracat mekanizmasıyla, kuracağınız yeni bir ihracat organizasyonuyla belki bundan on yıl sonra e, Afrika'nın çeşitli ülkelerinde dört tane ofisi olan, Fransızca, İngilizce ve Arapça konuşulan bir ofisin sahibi olarak.
Hı hı. Bu üç dil mi hakim Afrika ülkelerinde?
E, dördüncü dil de var aslında, Portekizce var ama çok sınırlı.
Hı hı.
Ama sınırlı ama nasıl sınırlı, bir rakam vereyim, gülelim şimdi hep beraber. Ya şimdi bizim koca Afrika kıtasıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin ticaret hacmi otuz dört buçuk milyar dolar.
Hı hı.
Sadece Portekizce konuşan bir ülkeye, Angola ile Çin'in ticaret hacmi otuz iki milyar dolar bir ülkeyle. Şimdi nereden nereye? Hep dikkat ediyorum. Diyorum ki Avrupa Birliği ne yapmış da üç yüz altmış dört milyar dolar ticaret hacmine ulaşmış? Çin ne yapmış da iki yüz seksen sekiz milyar dolar ticaret hacmine ulaşmış? Birleşik Arap Emirlikleri'nin neyi var ki altmış dört milyar dolar ticaret hacmine ulaşmış?
Hı hı.
Biz seksen bir vilayet var.
doksan milyon var. Genç nüfus var.
Evet.
dört yüz beş organize sanayi bölgesi var.
Müthiş de bir zeka var Türklerde bence. Değil mi?
dört yüz beş tane organize sanayi bölgesi var mı?
Pratik zeka.
üç milyon şirketi var mı? altmış sekiz bin fabrikası var mı? Bu altmış sekiz bin fabrikada dört milyon çalışanımız var mı? Böyle bir istihdam gücüyle biz Birleşik Arap Emirlikleri'nin nereden baksanız yarısı kadar bir ticaret hacmine sahibiz. Bir yerlerde geç kalıyoruz. Çünkü bir ezber var, bir konfor var.
Evet. Acaba şu mu korkutuyor? Şimdi ben kendim e, kendim neye takılırdım diye düşünüyorum. Bir, uzak bir ülke olduğu için acaba bir e, mal üretiyor olsaydım lojistiğini sağlamam kolay olur muydu? E, Afrika ülkesi deyince e, belki yanlış bir algımız var ama güvenli bir yer mi? Çünkü insanoğlunun ilk düşündüğü şey e, sağlığı, canı, malı, güvenliği, güvenli bir yer mi e, diye düşünürdüm.
Doğru.
Acaba bizi bu iki düşünce mi biraz alıkoydu Afrika bölgesinden? Bu iki alanı da sormuş olayım.
Tabii.
Güvenli bir ülke mi, lojistiği kolay mı?
Zaten lojistik açıkça söylemek gerekirse Türkiye'nin şu anda bence kanayan yarası. Bugün Türkiye'de makroekonomik programların, planların en büyük sıkıntıların temelinde lojistik operasyonlar yatıyor. Ama ben hala şöyle bir Afrika kıtasını, bir haritayı şöyle bir gözümüzün önüne getirelim. Bakın Türkiye'den, Mersin'den çıkan bir konteynerin Batı Afrika ülkelerine, yani ta aşağı Gabon'a kadar uzanan, Senegal'den Gabon'a kadar uzanan bölgelere e, erişim süresi yirmi iki günle yirmi sekiz gün arası değişiyor. Çin'den bu konteynerin gelişi belki altmış günleri, altmış beş günleri buluyor. Biz bu avantajı niye değiş- değerlendirmiyoruz? Bu birinci soru. İkinci soru e, güvenlik. Afrika ile ticaret zaten peşin dönecek ki. Güvenlikle ne alakası var? Yani para sizin malınız fabrikanızdan çıkmadan önce size ulaşmış olacak. Sizin burada ne gibi bir riskiniz var ki?
Aslında ben biraz fiziken orada var olmaktan da bahsetmiştim.
Fiziken orada var olmakta da şöyle düşünelim. Nilüfer Hanım, ben geçtiğimiz senelerde çok önemli gazetecileri ve televizyoncuları fil dişi sahillerine davet ettim.
Hı hı.
Oradaki operasyonumuza götürdüm. Gördükleri manzarayı onlar da şaşırdı. Çünkü kırk yaş üstü Avrupalıların yaşamını devam ettirmek için e, tercih ettikleri bir şehir haline dönmüş Abidjan. Belli mahallelerde Kongo'da, belli mahallelerde fil dişi sahillerinde çocuklar bana dedi ki abi siyah kimseyi göremiyoruz.
Hı hı.
Çünkü o kadar ekspat başlamış ki, bir ekspat yaşamı başlamış ki. Çünkü İtalya'da elli yaşını geçmiş bir çift oradaki müteahhitlikten kar edemeyeceklerini anladığı için almışlar yatırımlarını, birikimlerini.
Hı hı.
Orta sınıf bir İtalyan aileden bahsediyorum. Gitmişler Gana'da bir inşaat şirketi kurmuşlar. Orada bir hayat kurmuşlar. Biz demişler okyanusun kıyısında çıplak ayakla bir hayat yaşamak istiyoruz. Organik meyve yemek istiyoruz.
Evet.
Böyle bir hayat yaşamak istiyoruz.
Özellikle tropik meyvelerin cenneti değil mi?
Evet. Dolayısıyla böyle bir e, genç nüfus, enerjik nüfusla ilgili biz de çalışmalarımızı yoğunlaştırdık. Yani önce algıyı yıkmaya çalışıyoruz. Türkiye'de on iki seferdir organizasyon yaptık. Şimdi on üçüncü organizasyonumuzu yapacağız haftaya. Bunun nedeni şu: Afrika'dan iki bin kişiyi şimdi uçağa bindiriyoruz.
Hı hı.
iki bin oyun kurucuyu İstanbul'a getiriyoruz. Bunlar kimler?
İşte Sierra Leone'de, Freetown şehrinde, Sani Abacha bölgesinde kozmetik malzemeleri satmayı bilen, beceren bir Sierra Leone'liyi, İsmail'i alıyoruz. Türkiye'ye davet ediyoruz. Diyoruz ki sen bugüne kadar hep bu kozmetiği gittin Kore'den aldın.
Hı hı.
Gittin Çin'den aldın. Gel bakalım bizim parfümler de hiç fena değil.
Türkiye'ye ben. Hı hı.
Bizim esanslar da hiç fena değil.
Kozmetikte şu anda çok iyiyiz, evet.
Bizim dermokozmetik alanındaki çalışmalarımız da hiç fena değil.
Hı hı.
Masaya bir Türkiye seçeneğini de koy diyoruz. Onu davet ediyoruz. Doğuya dönüyoruz. Etiyopya'da Doğu Afrika'nın en büyük pazarı olan Merkato pazarında bir tekstil firmasına diyoruz ki bak Türkiye'de yanlış algılar var.
Hı hı.
Ee, şehirli kadın Afrika'da iş yaşamında daha fazla aktif. Türkiye'den çok daha öndeler yüzdesel olarak.
Hı hı.
Kadının iş yaşamındaki görüntüsü ve vizyonu Türkiye'nin de önünde Afrika'da. Kadın iş, iş dünyasına hakim Afrika'da.
Hı hı.
Dolayısıyla şehirli kadın farklı çizgilerle giyinmek istiyor, değiştirmek istiyor kıyafet kültürünü ama gelenekten de kopmak istemiyor. Bu iki çizgiyi birleştirecek esnek düşünce yapısı Türkiye'de var.
Hı hı. Bizde de etnik kıyafette çok başarılıyız.
Gel bakalım diyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu insanları topluyoruz. Türkiye'de bir salonda üç yüz tane üreticiyle bir araya getiriyoruz. Sen masada oturuyorsun. Fil dişi sahillerinden bir partner adayıyla görüşüyorsun. O kalkıyor.
Hı hı.
Gabon'dan bir partner adayı geliyor. O kalkıyor. Kenya'dan bir partner adayı geliyor. Algıyı yıkmak, soruyu sormak, benim malımı kendi bölgende pazarlar mısın sorusuna.
Hı hı.
Çünkü Somali'de de Mogadişu'da da Bakara Pazarı diye büyük bir pazar var. Döndük batıya, Gine'de de Konakri'de de Medine Pazarı diye çok büyük bir pazar var. Orada da çok ciddi mal alınıp satılıyor. O ekosistemin oyuncularını getiriyoruz ki bu oyuncular Diyarbakır Organize Sanayi Bölgesi'nde üretilen bir mobilyayı da, Çorum Organize Sanayi Bölgesi'nde üretilen bir ekmek yapma makinesi değirmen firmasını da, Kayseri'de üretilen bir çelik kapıyı da, Kocaeli'de üretilen bir süt ürünleri makinesi firmasını da anlasın ve bu ürünler sadece Çin'de var, sadece Avrupa'da var, sadece Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Hindistan'dan gelir algısını yıkmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani algı iki türlü. Bir örnek verelim.
Hı hı.
Gana'da dolaşıyordum. Büyük bir hazır beton santrali firmasını ziyaret ettim. iki bin on iki yılındaydı. Adam Almanya'da okumuştu. Ganalıydı ama bir Almanya e, hayranıydı.
Hı hı. Ekolünden geliyor. Hı hı.
Dedim ki bu üret, bu beton ürettiğim makineler Türkiye'de yapılıyor. Adam döndü bana dedi ki oyuncağı mı?
Aman, ne kadar aşağılayıcı bir söylem değil mi?
O evet. Ve orada o adamı aldım.
Çok üst perdeden.
Antalya'da düzenlediğimiz B iki B'lere iki bin on yedi yılında getirdim. Dört tane makine aldı Türkiye'den. Şimdi evet ama yani algı karşılıklı.
Oyuncak gönderseydiniz keşke. <laughs> Aldığı makinelerin yerine.
Burada da şöyle bir durum var. Burada da Afrika deyince diyor ki bir ablamız geliyor diyor ki ay ne yiyeceğiz orada? Ben de diyorum ki merak etme, akşam bizi otelden alacaklar, avlanmaya gideceğiz. Avlanacağız ve yiyeceğiz. Yani böyle değil. Türkiye'de nasıl restoranlar varsa Afrika'da da var. Orada da bir Lübnan mutfağı var. Orada da bir geniş mutfak var. İtalyan istiyorsan İtalyan var. Orada da bir hayat var. Hayat devam ediyor. Yani Karşılıklı algıları yıkarsanız, kıtaları birbirine yakınlaştırırsanız buradan ticaret doğar. Biraz önce söylediğim rakamlar doğar. Belçika kim ki Kongo'ya satmış olduğu otomotiv yedek parçası miktarı, e, hacmi Türkiye'nin o bölgeye sattığı bütün ürünlerden daha fazla gelir getiriyor.
Ki nüfusu, nüfusu da yüz ölçümü de çok az bize göre.
Kim ki Belçika yani bunu yapabiliyor. Dolayısıyla bizim birazcık o bölgede bu gözümüzü aslında ben ihracatçılara bir katarak ameliyatı yapıyorum.
Hı hı.
Daha iyi görmelerini sağlamaya çalışıyorum.
Benim kuzenim çok erken yaşta e, Uganda ve Kongo'da çalışmaya gitti.
Ne güzel.
Ve hala, hatta daha dün konuştuk, e, üzerinden çok yıl geçti, döndü Türkiye'ye ama hala diyor ki hayatımın en güzel yılları Uganda ve Kongo'daki yıllarımdı diyor.
Tabii şöyle, Uganda'nın tabii coğrafyası da mükemmel.
Evet.
Harika bir coğrafyası var. Yani yeşili kaybetmemiş, insanları güler yüzlü. Hep e, bizim şimdi deprem bölgesinde e, deprem olduktan sonra her sene deprem bölgesinden bazı firmaları bir farkındalık olsun diye ücretsiz davet ettik organizasyonlarımıza. Bir tane deprem bölgesinde bir üreticimiz dedi ki abi dedi bunların cebinde dedi on dolar olmayan adam sabahtan akşama kadar gülüyor. Bu mutluluğun nedeni ne? Abi dedim böyle bir doğada, böyle bir ortamda senin enerjin nasıl düşebilir?
Hı hı. Enerji sürekli değişiyor iyi anlamda.
Nasıl düşebilir? Yani şimdi sen İstanbul'un trafiğiyle orayı kıyas edemezsin. Orada başka, başka bir şey dönüyor.
Hı hı.
Orada insanlar sokakta dans ediyor. Dolayısıyla bu algıları yıkmak, o bölgenin ekonomisini de, ya insanlar sadece acaba aç mı? Acaba çok mu fakirler? Bizim mobilyaları alabilirler mi? Bizim işte inşaat malzemesi satılır mı? Bizim elektrik malzemesi satılır mı? Gibi temel sorulardan insanları çıkartmaya çalışıyoruz. Bir açıkça söylemek gerekirse bir ihracat akademisi gibi organizasyonları kurguluyoruz. Neden? İnsanlara hem öğretiyoruz, insanların, e, üreticilerimizin hem değişmesini hem de dönüşmesini sağlıyoruz. Hı hı. Yani e, dolayısıyla insanlara diyoruz ki yani bu bölgeler aslında sizin söylediğiniz kadar uzak bölgeler değil. Niye? Şu hemen yanı başınızdaki üniversitede bir Afrikalı öğrenci okuyabilir. Hı hı. Siz onun stajını değerlendirdiği iş yeri olabilirsiniz. Bir yaz stajı döneminde yaşayacağınız deneyim, o kültürel etkileşim sizin bölgedeki e, satış grafiğinizi çok değiştirebilir. Çünkü onun kimin akrabası olduğunu bilmiyorsunuz. Hı hı. Onun akrabalarının ne iş yaptığını bilmiyorsunuz. Hangi genel, hangi ülkenin hangi genelkurmay başkanının yeğeninin buradaki üniversitelerde okuduğunu bilmiyorsunuz. Ama siz Çorum'da savunma sanayi üret, ürünleri üretip acaba ben bu ürünleri nasıl pazarlayacağım diye düşünüyorsunuz. Hı hı. Ama generalin yeğeni Çorum sokaklarında bisiklet kullanıyor <laughs> mesela. Dolayısıyla bu network'ü, bu bağı kurmak için, bu farkındalığı oluşturmak için organizasyonlar düzenliyoruz. Önümüzdeki hafta çarşamba günü de Türkiye'nin ihracatına, daralan ihracata, daralan üretime, biraz morali bozuk, biraz tansiyonu yüksek olan üreticilere bir nefes aldırabilir miyiz diye iki bin tane Türkiye'ye daha önce gelmemiş Afrikalı oyun kurucuyu getirerek iki gün boyunca İstanbul'da kısa networking toplantıları yaparak yeni bir e, ihracat dalgası oluşturabilir miyiz?
Hı hı. Evet, aslında şey ne kadar değişti.
Türkiye'nin talihini, ihracat talihini değiştirebilir miyiz diye çalışıyoruz.
İnşallah, inşallah buna çok ihtiyacımız var. Türkiye'nin böyle ihracatta yıldız olduğu belli sektörler vardı. Mesela tekstil deyince önce bütün ülkelerin aklına Türkiye gelirdi ama şimdi gördüğüm bütün haberlerde işte tekstil sektörü kan ağlıyor diye başlıklar atılıyor.
Evet.
Ve bu ne kadar üzücü bir şey. Kurulu fabrikalar var, bir sürü istihdam var.
Çok üzücü.
Siz diyorsunuz ki tekstil için bile Afrika aslında çok değişik bir pazar.
Ben tekstilin bugüne kadar biraz geç bile kaldığını düşünüyorum. Her tekstilciye söylüyorum, ezberleri, ezberlerinizi yıkın. Aklınızda sadece belirli ülkeler var. Sizden bugüne kadar mal almış işte Kazakistan gibi, Rusya gibi, işte Irak gibi, efendime söyleyeyim Cezayir gibi yakın coğrafya ülkeleriniz var. O ülkelerin dışında bir alana çıkmayı hiç düşünmemişsiniz. Ama artık dönem o dönem değil.
Evet.
Artık siz maalesef İtalya'dan bile pahalı e, ürünler üretir hale gelmişsiniz. Sizin ürünlerinize esnek bir şekilde ihtiyaç duyabilecek Togo pazarını keşfetmek zorundasınız. Benin pazarını keşfetmek zorundasınız ki orada diziyi ithal etmişiz, kültürü ithal etmişiz. İnsanlar bakmış, öğrenmeye başlamış, Türkiye'den kıyafet demeye başlamış. Tam o arada bir ortak depo sistemleriyle çok izleniyor.
Türk dizileri izleniyor mu Afrika pazarında?
Ya ben Etiyopya'da şuna şahit oldum. Sabahtan akşama kadar sadece Türk dizisi yayınlayan bir Etiyopya kanalı var. Dedim ki bu kanal neyle geçiniyor, ne yapıyor? Dedi ki inanılmaz reklam alıyoruz. Sabahtan akşama kadar eski ama çok eski Türk dizilerini satın almış adam.
Aha.
Döndürüyor. Öyle bir televizyon kanalı kurmuş Etiyopya'da.
Demek ki bir geri dönüş de alıyor ki devam ediyor buna.
İnanılmaz bir geri dönüş var.
Bütün yayın akışını öyle doldurduğuna göre.
Ben hayatımda hiç bu kadar dizilerden Türkçe öğrendim diye karşıma geçen insan görmedim. Hatta son Etiyopya seferimizde çok zengin bir iş insanının düğününe şahit olduk. Çünkü biz çok iyi bir otelde forum yaptık. O otelde kalırken de dediler ki bu akşam burada çok geleneksel bir düğün var. Çok zengin bir iş adamı evleniyor. Bunu kaçırmayın. Gerçekten biz hayatımızda böyle bir şey görmedik. Yani inanılmaz. Çünkü düşünsene çiğ etler asılmış. Bu çiğ etler ne dedim? Dediler ki zenginlik göstergesi. Bunları kesip acılı sosa bandırıp yiyorlar. Bir zengin işi, insanın ne kadar zengin olduğunu gösteren bir açık büfe bu.
İşte kültür farkı. <laughs>
Kültür farkı. Oraya gittim. Birisi bana böyle yaptı. Sen Türkçe mi konuşuyorsun, Almanca mı konuşuyorsun diyor. Böyle orta yaşlı bir kadın. Dedim ki Türkçe konuşuyorum. Ay dedi bayılıyorum Türklere falan. Dedim ki ne kadar güzel Türkçe konuşuyorsunuz. Nereden öğrendiniz? Dizilerden dedi.
Ha, ne güzel dizilerimizin böyle bir katkısı olması.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Süremizin sonuna geldiğimiz için sohbetimizi kesmek zorundayım.
Rica ederim. Keyifli bir yayın oldu. Teşekkürler.
Yeniden bekliyoruz efendim.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.